Tarihteki kahramanlıkların yek amacı bizlere bu ülkeyi kazandırmak. Dönemsel farkındalığı rafa kaldırıp günümüz tarihiyle geçmişimizi birbirine sımsıkı kenetleyip bağlamak. Nasıl ki Malazgirt varsa Çanakkale'de var. Nasıl ki Otlukbeli varsa Sakarya'da var. Nasıl ki Fatih Sultan Mehmet varsa Mustafa Kemal Atatürk de var. Nasıl ki Kanuni Sultan Süleyman varsa Kazım Karabekir de var. Osmanlı'da biziz, Selçuklu'da. Karamanoğlu'da biziz, Kuvayi Milliye'de. Yek vücut olalım, Türküz deyip yol alalım. Bırakalım artık üzerimize oynanan oyunları. Bırakalım artık menfaati uğruna vatanı satanları. Sultan Mehmet'in dediği gibi biz toprakları değil gönülleri fethediyoruz. Sözünü tevazu ve hoşgörüde düstur edinelim. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi uyuyan milletler ya ölür ya da köle olarak uyanır sözünü de bağımsızlığımızın yegane anahtarı belirleyelim.